Boş yere otobüs bekleme bak, sonuçta aynı yere gidiyoruz, hadi bin.
Kendince teşekkür mü ediyorsun şu an bana?
Pardon. Teşekkür edilecek bir şey mi yaptım? Olan biten her şeyden sen sorumlusun, unuttun galiba.
Nezaketin gözlerimi yaşarttı gerçekten ama sağ ol. Ben minibüse gideceğim.
İyi, nasıl istersen. Burnundan kıl aldırmayan inatçı leydi.
Bir yanım al diyor, bir yanım sal.
Sağ ol, ne olacak? Neymiş efendim? Teşekkür edecek bir şey yapmamışmışım. Lafa bak ya. Ben en azından hatamı kabul ediyorum, düzeltmek için uğraşıyorum. Ya sen odun gelmiş odun gideceksin.
Bitebiliyor aşk bazen, sürüyorken de. Bul demedim sana, gör diyorum. Gönlümü almaya mı meylin yoksa boşu boşuna
Atla.
Gerek yok, sağ ol. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Daha fazla otobüs bekleme. Buradan ofise yürüyecek halin yok.
Sana aşırı eğilim.
Tamamen mecburiyetten ama.
Olsana sen benim her şeyim.